Bağımsız Belediye Başkan Adayı Ardıç Özcan. Lan baba nereye aday olacaktık? Oğlum çabuk söyle, unuttum nereye aday olacaktık? Ha, her yer bizim mi? İyi, o zaman başlayalım. Bizim belediyecilik anlayışımızda sokakta nasıl insan yaşamıyorsa sokakta kedi ve köpek de yaşamayacak arkadaşlar. Böyle iş mi olur? Ben bizzat yerinde kokladım. Bu işe bir son vereceğiz. Şu görmüş olduğunuz yeşil alan gibi bir sürü alan oluşturacağız ve sokaktaki bütün arkadaşlarım belediyemizin koruması altında olacak. Yine aynı şekilde belediyemiz bünyesindeki kafe ve restoranlardan atık yemekleri toplayarak bu bahsettiğimiz yaşam alanlarındaki arkadaşlarıma dağıtacağız. Ben bizzat bunları teker teker yerinde gördüm, yerinde değerlendirdim. Belediyemiz koruması altındaki hiçbir canlıyı hiçbir cani zarar veremeyecek. Yaşam alanlarındaki arkadaşlarımı sahiplenen insanlara aldığımız vergilerde indirimler yapacağız. Sokaktaki hayvanların derdi biterse bu yolları falan da bir ara yaparız. E çay var mı? Şş, çay koyun, çay koyun, hadi geliyorum. Sizlerden ricam aday olan diğer amca ve teyzelerimi bu gönderinin altına etiketleyerek sokak hayvanları için bir farkındalık oluşturmanız. Siz bir şey yapmazsanız onlar kimsenin umrunda olmuyor. Projelerimizi bu gönderinin altına yazacağız. Lütfen ihmal etmeyin, etiketleyin. Hepinizi saygıyla selamlıyor, desteklerinizi bekliyorum, ellerinizden yalarım.